Selamlar, hoş geldiniz. Dün MSÜ sınavı gerçekleşti. Ben de bugün pazartesi günü akşam saatlerinde konuşuyorum. Birkaç saate de kanalda videoyu izlemiş olacaksınız. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Hedefi MSÜ üzerinden olan tüm öğrencilere, ki onların yeri her zaman benim için çok ayrıdır. Umarım diledikleri gibi olur, istedikleri gibi gerçekleşir diyorum. Ve başlarken şunu söylemem gerekiyor. Burada yapacağım yorumlar sınava girmiş öğrencilerin belirlediği ya da kendi düşüncelerini paylaştığı şöyle zordu, böyle zordu ifadelerinden uzak olacak. Yani ben size bir öğrencilerin yüzde şu kadarı bunu söyledi diye bir yorum yapmayacağım. Çünkü soruları gördüm. Dolayısıyla bu yorumlar benim geçmiş yılları da dikkate alarak ve kendi beklentilerimi dikkate alarak yapacağım yorumlar olacaktır. Kısa tutmak istiyorum, hemen artık konuya gireyim. Öncelikle sınavınız kolay bir sınavdı. Belki kızacaksınız bunu dediğim için ama lütfen kulak verin söyleyeceklerime. Kime göre kolaydı? Konfor alanından bu sınavı çözen birine göre kolaydı. Ben evimde hiçbir zaman sıkıntısı olmadan, hiçbir stres olmadan çözdüğüm için kolay yapıyordum. Ve şunu söyleyeyim, eğer bu sınav, düşünün ki bu sınavın aynısını ben kendim bir deneme olarak yazdım ve MSÜ sınavı diye bir şey yok. Haziran'da siz sınava gireceksiniz. Ben bu denemeyi sizin önünüze koysaydım, bugün koysaydım, hani girmediniz sınava, bugün koysaydım, emin olun sınavda yaptığınızdan çok daha iyi bir şey yapacaktınız. Ya da ilerleyen zamanlarda dönüp buna baktığınızda mesela YKS az kala bir daha çözmek istediniz belki. Matematik bazında konuşuyorum. Eminim çok daha iyi net yapacaksınız. Çünkü arkadaşlar ben de kendi sınav senemde bunu yaşamıştım aslında. YGS'de yaşamıştım. Gerçekten kolaydı. Zor bir şey yoktu. Yani ben o yıl çözemememe de biraz eksik çözmüştüm. Çok iyi bir net, 32 net sanırım yapmıştım. Çok hayret ediyorum. Hala hayret ediyorum. 32 netlik bir sınav değildi çünkü kolay bir sınavdı. Neyse, nihayetinde aslında sınavınız kolaydı. Sınav psikolojisiyle kaçırmış olabilirsiniz. İşte burada en büyük şey, bu sınava girmenizin bence en büyük olayı buydu. Nedir? Ben sınav anında neyi yanlış yaptım? Bunu isterseniz videoyu durdurup düşünün. Tabii ki bu sadece matematik anlamında değil. Tüm sınav serüveninizi düşürmeniz lazım. Başladık. Ben önce Türkçeyi çözdüm. Belki bir geometri atladım. Sallıyorum. Geometri atladım. Geometri beni ambale etti. İçine ettim geometrinin. Fene geçeyim dedim. Baktım zormuş geometri. Şöyle şöyle, ha benim burada dikkatim dağıldı. Matematik çözüyordum, ne oldu? Ha şu oldu, şurada dikkatim dağıldı. İşte bu sınav anındaki stratejiniz, belki farklı bir şey denediniz. Sizi nereye götürdü ve iyi mi sonuçlandı, kötü mü sonuçlandı? Mutlaka bunu değerlendirin. Sınavda ne yaptıysanız, neyi hatalı yaptıysanız, yarın bu sınava bir daha girecek olsaydınız neyi yapmazdınız? Bak hep yaptıklarınız üzerinden gidiyoruz. Yani şunu yaptınız iyi oldu, o zaman bunun üzerine git. Tam tersi. Neyi yapmadınız ya da neyi yaptıysanız size göre yanlış yaptınız. Ya da bugün neyi yapmazdınız? Bunlara soru sorup cevap alabiliyorsanız bu sınav sizin için tamamen verimli geçmiştir. Eğer hedefiniz MSÜ değilse. O yüzden sakın burada yaptığınız nete takılmayın. Prova amacıyla giren öğrencilere söylüyorum. Önemli değil. İstiyorsanız bir net yapın ama diyorsanız ki ben şu hatayı yaptığım için böyle düşünüyorum. Bu hatayı yaptığım için bu sınavda başarısız oldum. YKS'de bunu yapmayacağım.
O zaman iş bitmiştir. Bu işte başarılı bir sınav sonucudur bence. Şimdi geleyim niye kolay diyorum. Çünkü geçmiş yıllara göre sorularınız daha az şekilliydi. Geçmiş yıllara göre sorularınız daha klasikti. Ve arkadaşlar maalesef şunu görüyorum. Kendi öğrencilerim çok problem yaşamadılar. Çünkü biz hep klasik ağırlıklı gidiyoruz aslında derslerimize de. Klasik sorulardan uzaklaştınız artık. Klasik sorular sizi oyunda tutmuyor. Bunu gerçekten söylüyorum. Ve dikkat ettiyseniz hep hangisi olabilir, hangisi değildir. Sizin sürekli sınav özenle yazılmış. Ona zaten diyecek bir şey yok. Sizin sürekli algınızı açık tutmaya yönelik sorulardı. Sizin sürekli işlem hızınızı test eden sorulardı. Bunun amacı da tabii ki sınav süresinin uzun olması ve bir noktalarda elenmeniz, bir noktada yorulmanız. Ben şunu da düşünüyorum. 20 soruya geldikten sonra gerçekten psikolojik bir yorgunluk hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü sürekli işlem yapıyorsunuz. Şu olmalı, bu olmalıydı. Zihnen bir şey düşünüyorsunuz. Ya yazı yazmak çok kolaydır. İşlem yapmak kağıt üzerinde çok kolaydır arkadaşlar. Başlaması zordur. İşte o aşamaya getirmesi zordur. Dolayısıyla bunlarla ilgili eğer sıkıntı çektiyseniz işte yine size anahtar bir sonuç. Matematik kısmında neyi hatalı yaptıysanız ben diyorum benim gözlemlediğim öğrencilerimin sorup işte aldığım yanıtta da klasik soru tiplerine artık biraz uzak olduğunuz için zorlandınız. Kalan sürede belki çok basittir. Klasik soru çözümü yani dolusuyla vardır, her yerde vardır. Bunları izleyebilirsiniz. Çay içerken 10 dakika, günlük 15 dakika ayırsanız klasik soru çözümleri sizleri zaten toparlayacaktır fazlasıyla sınava kadar. Kaldı ki bunlar yeni neslin de zaten temelidir. Denklem kurmanız ya da bir o işte olay örgüsünü yazabilmeniz. Neyse nihayetinde matematiği kolaydı. Dediğim gibi olasılık soruları gerçekten kolaydı. Ben kalem kullanmadan birçok soruyu orada hallettim. Zaten 2 tane sanırım olasılık sorunuz vardı. Sınavı sıkıntıya sokan yer nereydi? Benim gözüme de sınavı sıkıntıya sokan yer geometriydi. Geometri sorularınız yine eskiye göre bir tık rahattı. Çok fazla zor olduğunu düşünmüyorum. Ama şunu bir kere daha gözler önüne seriyor. Bakın ben geçen yılda hep söyledim, bu yılda bir daha söylüyorum. Analitik geometri, analitik geometri, analitik geometri. Çalışın arkadaşlar, burası çok önemli. Gelen her soru, üçgen sorusu dahi olsa, şekil sorusu dahi olsa hep bir noktasında analitik geometri çıkıyor. Hep bir noktasında doğru denklemi yazmak çıkıyor. Neyse işte oradan çözmeyebilirsiniz de hani bunlar hep karşınıza çıkıyor. O yüzden analitik geometride eksiğiniz olmasın. Kaç soru geldi geçen yıl? Fazlasıyla soru geldi. Ben mutlaka bunun üzerine düşmeniz gerektiğini de düşünüyorum. Zaten sınav size neyin eksik ya da neyin yanlış yaptığınızı göstermiştir ya da üzerine kafa yorduysanız buna zaten ulaşmışsınızdır. Diyeceklerim bu kadar. Uzatmanın da bir anlamı yok. <clears throat> Sınav genel olarak orta düzey bir sınavdı. Klasik soru tiplerine dikkat edin, üzerinde durun diyorum. Geometri için de ben analitik geometriye dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ve şunu söylemem lazım. YKS'ye etkisi nasıl olur? Aslında işte burada etkisi şöyle olacak, böyle olacak demek yanlış. Çünkü ne tüm sınavı inceledim, ne diğer branşlar hakkında yorum yapabilecek bilgim var. O yüzden matematik açısından şunu söyleyebilirim. Gözlemlediğim kadarıyla sürenin artması, evet ben de kendim üzülmüştüm niye arttı. Belki avantaj, belki dezavantaj oluşturacak, neyse önemli değil. İşlem yükü Bazen çok bindirilebilir size. İşte işlem yükü bindiğinde şu oluyor. Zihnen yoruluyorsunuz. Çok basit bir soruda dahi yıpranıyorsunuz. Ben bunu kendi senemde de yaşamıştım. O yüzden sınav süreniz belki bunlarla söndürülebilir. İşte soru kolay da çok denesin. Çok opsiyon düşünsün. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kalan sürede ne yapabilirsiniz? Bunun üzerinden dediğim gibi klasik problemlere dikkat edin artık. Bir kere daha gözden geçirin bunları. Peki benim diyeceklerim bu kadar. Umarım iyi bir sonuç olur sizler için. Lütfen kendiniz düşünün. Hatalı olduğunuz yerleri de kendi içerinizde görmeye çalışın. Tekrar hepinize geçmiş olsun. Herkese başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.